Kovalar, Arkadaş sohbetlerinin ve kısa gezilerin keyifle geçeceği bir gündesiniz. Boş vakitlerinizi evde kendi başınıza harcamayın. Dış dünyaya açılın. Sevdikleriniz sizi dinlendirip rahatlatacaklardır. Bugün 2 Ocak 2016 Cumartesi, Satürn günündeyiz. Terazi burcundaki ay son dördün fazında. Sabah saatlerinde ay, güneşle kare, yay burcundaki satürnle de uyumlu görünüm yapacak. Yaşamımızdaki otorite kavramları ve karşı cinsle ilgili konular ve sorumluluklar ön plana çıkabilir. Geçtiğimiz ay uğraştığımız bazı konular sonuç verebilir. Duygu ve düşüncelerimiz arasında denge kurmaya çalışmalı, disiplini hareket etmeliyiz. Öğleden sonraki saatlerde Ay, Uranüs ve plütonda sert görünüm yapacak. Bu gergin ve huzursuz bir ruh hali verebilir. Üzerimizde baskı hissedebilir, çabuk öfkelenebiliriz. Özellikle ilişkilerimizde sorun yaşamamak için sakin ve sağduyulu hareket etmeliyiz. Kronik, baş, eklem ve diş ağrıları artabilir. Bel bölgemiz ve böbreklerimizi korumalıyız. Terazi burcundaki Ay, 18-24'ten sonra boşlukta ilerleyecek. İletişim gezegeni Merkür bugün Kova burcuna geçecek. 5 Ocak'ta retro harekete başlayacak olan Merkür bu hafta durgunlaşıyor. Bu akşam seminerimizi canlı olarak mobil uygulamamız üzerinden yapıyoruz.